Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Teşkilat, Türk televizyon dizileri arasında dikkat çekici bir yer edinmiş durumda. Dizinin 142. bölümü, karakterler arasındaki gerginlik ve beklenmedik olaylarla dolu bir yapım olarak izleyicilere sunuluyor. Bu bölümde, karakterlerden Neslihan'ın ölümü, dizi dinamiklerini ciddi anlamda değiştirirken, Altay'ın intikam planları da izleyiciyi meraklandırıyor. Neslihan karakterinin ölümü, dizinin temasında derin bir acı ve kaybetme duygusunu pekiştiriyor. Bu durum, Altay'ın intikam arzusunu ateşlendirirken, aynı zamanda karakterin duygusal derinliği ve motivasyonlarının sorgulanmasına yol açıyor. Altay'ın, kraliçe olarak adlandırılan düşmanı hedef alması, intikam arzusunun yanı sıra stratejik düşünen bir lider profilini de öne çıkarıyor. Bu kıyaslama, Altay'ın karakter gelişimini izleyicilere gösteriyor. Altay'ın, Neslihan'ın ölüm emrini veren kraliçeye karşı türlü hamleler yapması, dramaya heyecan katıyor. Bu noktada Altay'ın dikkatli ve stratejik adımlar atması gerektiği vurgulanıyor. Altay, hem onun intikamını almak hem de ekibini korumak için her türlü riski göze alıyor. Dizi, izleyicilere intikam temasını işlerken, dostluk, sadakat ve ihanet gibi duygusal öğeleri de harmanlıyor. Dizinin 142. bölümünde Albay Nazım karakterinin önemi de artıyor. Nazım, Ejder olarak bilinen düşmanın planlarını bozmak için Altay ile kritik bir işbirliği içinde. Ancak, Albay Nazım'ın ele geçirilmesi, durumun düşündükleri kadar kolay olmadığını gösteriyor. İzleyiciler, Altay'ın liderliği altında Korkut ve Hamdi'nin zorlu bir mücadeleye girişmelerinin yanı sıra, Albay Nazım'ın gelişen olaylar içinde nasıl bir rol oynayacağını merakla bekliyorlar. Ejder'in kurduğu kurnaz tuzak, Korkut ve Hamdi için oldukça zor bir durumu tetikliyor. Çıktıkları bu tehlikeli yolda, ikilinin dayanışma ve strateji geliştirmesi gerekecek. Altay ve Korkut'un güçlerini birleştirerek düşmanlarına karşı direnmesi, savaşan bir ekibin birlikteliğinin önemini vurguluyor. Her iki karakterin de cesareti ve kararlılığı, izleyicilere ilham verecek şekilde sunuluyor. Dizi, kraliçe karakterinin sürekli olarak yeni hamleler yapmasıyla gerilimi artırıyor. İzleyiciler, kraliçenin Altay ve ekibi üzerinde nasıl bir baskı kuracağını ve bu baskının savaşta ne tür sonuçlar doğuracağını merak ediyor. Özellikle Kate'in gizli ve hain planlarının yeniden ortaya çıkması, karakterlerin moralini sorgulayan etkiler yaratıyor. Altay'ın bu tehditlerle yüzleşmesi, dizinin ana temasını oluşturan cesaret ve sorumluluk duygusunun ön plana çıkmasını sağlıyor. Teşkilat dizisinde gelecekteki bölümlerde, karakterlerin gelişimi ve yeni çatışmaların ortaya çıkması bekleniyor.
Bu sezon yeni bir oyuncunun katılmayacağı bilgisi, mevcut karakterlerin daha fazla derinleşmesine ve etkileşimde bulunmasına olanak tanıyacak. İzleyiciler, Albay Nazım ve diğer karakterlerin bu yeni durumlardaki bravolu performanslarına odaklanırken, kraliçenin ve onun planlarının nasıl boşa çıkarılacağına dair meraklarını sürdürüyorlar. Sonuç olarak, Teşkilat 142. bölümü, karakterler arası dinamiklerin değişimi ve olayların gidişatındaki belirsizlikler ile izleyicileri heyecanlandırmayı başarıyor. Dizi, izleyicilere sadece bir aksiyon hikayesi değil, aynı zamanda insani duyguları ve çatışmaları harmanlayan derin bir anlatım sunuyor. Gelecek bölümlerde yaşanacak gelişmeler ise, bu karmaşık ve çetrefilli hikayenin daha da ilginç hale gelmesini sağlayacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.